B D D Astroloji'den sevgiler. on dokuz yirmi beş Ekim haftasında sizlerle birlikteyim efendim. Hoş geldiniz kanalıma. Ee, Ekim ayı çok zor gelmişti. Bizi fazlasıyla yordu, yıprattı. İki haftadır bayağı ölüyoruz resmen. Çok şükür güzel bir haftaya geçiş yapıyoruz. Venüs'ün enerjileri bizi saracak, kuşatacak. E, bu enerji hazırda gelmişken lütfen imza, e, yapmak istediğiniz, planladığınız ama bir türlü hayata geçiremediğiniz bazı şeyler e, ya da aşk, açılmak istiyorsunuz, açılamıyorsunuz ya, ha şimdi bu hafta bunun hepsini yapabilirsiniz. Lütfen adım atın, ileriye gidin. Hadi bakalım haftaya başlayalım. Bakalım neler oluyormuş da bu haldeyiz. Venüs'ün Jüpiter'le üçgen açısı, ki Venüs diğer e, Oğlak Burcu'nda dizilmiş olan arkadaşlarımız var ya, Jüpiter, Plüton, Satürn, işte onlarla üçgen açı yapacak durmadan. İşte bu enerjileri bize veren, bizi rahatlatan, iyileştiren de işte bu üçgen açılar olacak açıkçası. Pazartesi ile birlikte Venüs'ün Jüpiter'le üçgen açısı iki büyük iyicil bizi sarıp kuşatacak açıkçası. Bu kadar sıkıntıdan ve stresten alıp götürecek. İnşallah hepimizin hepimiz için bu etki söz konusu olur. Ee, ne dedik? Bize şans ve huzur verecektir. Çekicilik verecektir. Ee, Jüpiter'in e, Venüs'te yaptığı bu üçgen açı. Bu çekici ve hoş tavrımız da insanları çekecek çevremize. E, farklı bir aşk hayatı gündemimize gelecek eğer kimse yoksa çevremizde. Ya da partnerimizle olumsuz giden ne varsa işte bunlar için iyileşme ve güzel bir toparlanma zamanı bizim söz, söz konusu. Eğer konuşamıyorsunuz, bir şeyler yapamıyorsanız bu haftayı bunlar için değerlendirebilir, ilişkinizi çok daha iyi bir noktaya getirebilirsiniz açıkçası. Her ikisi de finansal bir gösterge olduğu için Venüs ve, Venüs ve Jüpiter finansal açıdan da güzel bir döneme giriyoruz. Bu dönem üçgen açı olduğu için biraz rehavet de verebilir. Ama ne de olsa gelecek ya, en, e, haline de bürünebiliriz. Bu enerjiden biraz uzak durun. Hanımlar lükse ve e, alışverişe daha meraklı olacaksınız bu hafta. Har- harcamalara biraz daha dikkatli olun, olmalısınız. Çünkü Jüpiter enerjisi olayı büyütüp abartacaktır. E, ipin ucu kaçabilir, eve geldiğinizde de ya ben niye aldım ki, bunlara ne gerek vardı demeyin lütfen. Şimdiden söylüyorum ben size. Pazartesi keyifli ve güzel bir haftayla başlamış olacağız. Çarşamba günü Venüs'ün üçgen açısı Plüton'la olacak bu sefer. Bu üçgen açı bizi değişim ve dönüşüme sürükleyecek. İmaj değişikliğine gidebiliriz. Farklı bir yapılanmaya gidebiliriz. Tadilat meseleleri ortaya çıkabilir. Çok güzel bir zaman, çok güzel bir dönem olacak. Bunu iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. Aşkımızda, sevgimizde yapamadığımız, halledemediğimiz işte o değişiklikleri, o Bir türlü anlatamıyorum, bir türlü olmuyor dediğimiz şeyler ne varsa işte bunu konuşup anlatabilir. Bunu bir şekilde dönüştürebilirsiniz ki bütün ilişkiler bir farklı noktaya evrilecektir. Flörtten aşk ve e, hani nişanlılık vesaire bu tarz şeylere girebilirsiniz. Ciddi bir yola giriyoruz açıkçası özellikle ilişkiler konusunda. Ee, Oğlak ve Başak enerjilerinden bahsediyoruz. Başak sorumluluk almayı çok iyi bilir. Ee, biraz daha soğukkanlı ve biraz daha mantık çizgisinde bakar. Oğlak keza aynı şekilde bu ilişkiler çok daha sağlam temelde gidecektir. O yüzden başladığınız ilişkiler için evet şanslı ve güzel ilerleyecek diyebilirsiniz. İnşallah öyle gidecek hepimizin. Cuma günü ise yine Venüs'ün Satürn'le üçgen açısı var. İşte alamadığınız o sorumluluk var ya, sevgilinize, aşkınıza bir türlü o sorumluluğu alamıyorsunuz, bir yere taşıyamıyorsunuz. Artık bu sorumluluğu alabilir, kendinizi ve onu çok farklı bir noktaya getirebilirsiniz açıkçası. Ee, sağlam ve kalıcı bir e, birliktelik getirecektir bu. Uzun süre emek verdiniz, uzun süredir de bir şeyleri artık bekliyorsunuz olsun diye. Evet, işte bu emeğin sonucunu alacaksınız. Emek veren kimse. Ya ben burayı gerçekten hak ettim diyen kim varsa evet bunun ödülünü bu hafta alıyor. Hiç merak etmeyin. İştah meselesi, iştah problemleri olan, bunu bir türlü dizgen, dizginleyemeyen kim varsa evet diyete başlayabilirsiniz efendim. Diyet için çok uygun bir dönem sizi bekliyor. Diyet programına uyabilirsiniz. Orada disiplinli edecek çünkü bizi Satürn. Venüs'te güzel bir açı yapıyor. Bu açı sayesinde de biz ne karar verdiysek onu uygulayabileceğiz. Bunu keza aynı şekilde bağımlılıklar için de söz konusu. Hangi bağımlılığınız varsa bunu bitirmek istiyorum, tamamlamak istiyorum diyorsanız özellikle sigara içmek gibi onları bitirip bir yola götürebilirsiniz. Evet, bunlardan sonra bizim burçlarımızı neler bekliyor görelim. Sevgili koçlar, kariyer evinizden geçecek bu transit. Kariyerle ilgili çok önemli bir başlangıca imza atabilirsiniz. İş değişikliği yapabilirsiniz, iş teklifi alabilirsiniz ya da işinizde terfi edebilirsiniz. Güzel bir hafta sizin için. Evcil hayvan almak istiyorsanız çok uygun bir zaman. Sevgili boğalar, güzel bir aşk kapınızda olacak sevgili boğalar. Ee, toprak grubuna özellikle bu hafta çok fazla etkileyecek boğalar, oğlaklar ve balıklar için aşk kapıda söylüyorum. Arada başka burçlarımız da var, onları da söylüyor olacağım.
Evet boğalar, çocuklarla ilgili güzel, iyi gelişmeler söz konusu. Eğitim ve yurt dışı ile ilgili bazı meseleleriniz varsa bunlar olumlu sonuçlanacak. Sevgili ikizler, aile ve miras konuları ile konuları gündemde. Ailenizde özellikle babanızla ilgili sıkıntılarınız varsa bunlar hallolacak, merak etmeyin. Parasal bazı mevzular, bazı bağlantılar çözümlenecek. Tadilat yaptırmak istiyorsanız evet sizin için uygun zaman. Ev alım satımı için de uygun bir dönem. Bence deneyin derim. Sevgili yengeçler, her türlü iletişimde olumlu gelişmeler söz konusu. Sizin için özellikle partner ve iş ortağı ile ilgili bazı sorunlarınız vardıysa eğer bugüne kadar gelen, artık siz bunları halledebileceksiniz. Hiç merak etmeyin. İmzalar ve anlaşmalar için uygun bir zaman, bu haftayı lütfen kaçırmayın. Sevgili aslanlar, maddi alanda güzel gelişmeler var. Sağlık, özellikle bir dakika birkaç haftadır söylüyorum, sizin sağlıkla ilgili sıkıntılarınız var bir de bu aylar. Bunlar iyi gelişmelerle sonuçlanacak. Rutinlerinizde ve sağlık konularında iyi iyileşmeler söz konusu. Ee, kibir enerjisinden, ben bilirim enerjisinden uzak durursanız güzel ve olumlu bir yöne kayacaksınız. Bundan uzak durun lütfen. Sevgili Başaklar, yaratıcı bir hafta. Yetenekleriniz üst seviyede olacak sizin için. Sanatla uğraşıyorsanız güzel, verimli bir hafta olacak sizin için. Aşk ve sevgi konularında son derece güzel. Bunu iyi değerlendirin. Romantizm üst seviyede olacak çünkü sizin için. Şans oyunlarını oynayın derim. Sayısal loto ne varsa bir bu haftayı değerlendirin bunlarla ilgili. Sevgili teraziler, endişe ve korkulardan şifalanabilieceğiniz bir hafta sizin için. Gizli düşmanınız ya da aşikar düşmanınız kimse onunla barışabilir, uzlaşabilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Rüyalarınız çıkacaktır. Rüyalara dikkat edin. Sevgili akrepler, arkadaş ve sosyal çevrede şanslı ve mutlusunuz. İlişkinizde yeni bir ilişkiye başlamanız sizin için de söz konusu. İletişimdeki problemleri ortadan kaldırıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Sevgili yaylar, kariyer ve para konusunda önemli adımlar atacaksınız siz de. Terfi ve zam söz konusu. Soğukkanlı ve sağduyulu olursanız patronunuz da çok iyi bir iletişime girebilir. Aranızdaki buzları çözebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, hukuksal alanda eğitimle ilgili bazı meselelerde güzel haberler var. Sınav heyecanı yaşıyorsanız eğer güzel bir sonuçla sonuçlanacak. Hiç merak etmeyin. Mistik ve felsefi konulara yönünüzü yönleniyorsanız bunlar da gayet iyi olacak sizin için. Sevgili kovalar, ortaklar, miraslar konusunda, borçlar konusunda güzel fırsatlar sizi bekliyor. Ee, kredi başvurunuz varsa olumlu şekilde sonuçlanacaktır.
E, yapılandırmaya gidiyorsanız evet bunları halledebileceksiniz. Rüyalarınız çıkacak, rüyaları takip edin. Sevgili balıklar, evlilik ve ortaklık gündeminizde e, ilişkileriniz sağlam bir noktaya taşınacak. Merak etmeyin, planladığınız şey neyse onu, onu devreye sokabilirsiniz. Çok olumlu olacaktır sizin için. Aşk kapıda, aşk, özellikle balıklar aşk bekliyorsunuz biliyorum. Aşk kapıda, gözünüz kulağınızı dört açın. İyi ve sağlam bir ilişki sizi bekliyor. Bu hafta hepimiz için güzel bir hafta olsun. Güzel enerjiler bizi sarsın, kuşatsın efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer haftada görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.